Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten çok güzel yeni haber gelmiş. Gördüğünüz gibi Erkan Meriç bizlere yeni fotoğrafını paylaşmış ve yanında bir kız var. Bu kız da kim? Savaşçı dizisinde neler oluyor? Bu kız Savaşçı dizisi ekibinde yok. Savaşçı dizisine kadroya yeni kız mı geldi? Herkes bu soruların cevabını merak ediyor. Biz de Erkan Meriç'ten, bu olanlardan bir yani cevap yazmasını, yani bir açıklama vermesini istiyoruz. Arkadaşlar, inşallah Savaşçı dizisine yeni oyuncu gelir diyoruz. Ve sizlerle yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.